Merhaba sevgili gençler. Bugün yetenek kelimesi üzerinde beraberce biraz düşünelim. Yetenek ne demek? Yetenek diye bir şey var mı acaba hayatımızda? Yoksa bu kelimeyi biz mi uydurduk? Ya da bu kelime bize yanlış mı anlatıldı? Bu kelimenin içi dolu mu, boş mu? Bu konuda biraz muhabbet edelim sizinle. Bence insanlar tembelliğinden uydurmuşlar bu yetenek tabirini. Herhangi bir konuda az başarılı olan bir insan, başarılı olmak için ihtiyacı olan yeteneğin kendisinde olmadığını ifade etmiş. Haklı olmaya çalışır. Bunu yaparken de başarılı olanlara çok büyük bir haksızlık yaptığını bilmez. İyi bilardo oynayan birine yeteneklisin demek, o insanın tüm çalışmalarını yok saymak demektir. İyi futbol oynayan birine çok iyi bir futbolcu demek ya da çok yeteneklisin demek, onun yapmış olduğu çalışmaları gözden gelmek demektir. Ne yazık ki bunu söyleyen de bilmez, söylenen de. Hatta yeteneklisin dediğimizde karşımızdaki insan mutlu bile olur. Yetenek diye bir şey yok aslında bence. İsteyen herkes herhangi bir konuda en iyi olmayı başarabilir. Zihinsel bir engelin yoksa sen de bir Edison olabilirsin. Bir Einstein olabilirsin. Daha doğrusu içindeki ressamı canlandırmaktır. Belki de sen dünyanın en büyük yazarısın. Eline hiç kalem almadınsa biz veya sen bunu nasıl anlayabiliriz ki? Belki sen dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcususun. Ama hiç top oynamayı denemediysen veya bu konuda gerekli çalışmaları yapmadıysan bunu nereden bilebilirsin? Düşünebiliyor musun? 21. yüzyılda birçok insan herhangi bir konu hakkında birçok kere hem de hiç denemeden benim o konuda yeteneğim yok deyip kendini bir kenara çekebiliyor. Böylece kullanmadığı o yönünü kendi eliyle toprağa gömmüş oluyor. Çok acı değil mi? Şu anda bir yerlerde ömrü boyunca kendini fark edemeyen, ölmek üzere olan bir fizik dahisi olabilir. Ya da dünyayı değiştirecek çok güçlü bir lider olabilir. Veya bir Mars'a gidecek bir astronot olabilir. Kim bilebilir? Belki de o sensin. Eğer eğlenmeyi çok seviyorsan tercihini eğlence merakı olan insanı seçmek yönünde kullanmışsın demektir. Zaten sen bir özelliğini ya da bir yöne yoğunlaştığında o yönün öne çıkacaktır. Kullanmadığın, geliştirmek istemediğin yönleri ise geride kalacaktır. Düşünsene, işi gücü peçete yakıp tabak kırmak, sabahlara kadar dans etmek olan bir insanın içindeki fizik dahisi ne diye bak tabaklar yere düştü, demek ki yer çekimi var desin ki.
Newton ağacın altında otururken elmanın düşmesiyle fizikçi olmadı. Adam zaten arıyordu. Yani beynindeki fizik dahisi hep tetikteydi onun. O halde kural çok açık. Hedefinle yatıp kalkarsan, hedefinle ilgili okuyup yazarsan, torunlarımız belki de senden bahsederler ileride. Yıllar sonra sen de yüz binlerce insana esin kaynağı olursun. Bu gözleri görmeyen bir insanın daha iyi duyması gibi bir şey aslında. Beş duyusundan herhangi birini kaybeden birinin diğer duyuları daha iyi çalışır. Kör bir insan daha iyi duyar. Hem kör hem sağır bir insan daha iyi tat alır vesaire, bunları çoğaltabiliriz. Tembel adamı yok et mesela. Sürekli mazeret bulan adamı, kötümser adamı, uykucu adamı ortadan kaldır. Başarmak isteyen, çözüm üreten, hızlı düşünen adamı işte. Adeta üzeri toz tutmuş, biblo gibi sil onları, parlat, harekete geçir. İşe yaramaz dediğin adamları ortadan kaldır ve başar. Bak neler olacak hayatında.